Koronavirüs. Koronavirüs nedir? Virüs nasıl bulaşır? Belirtileri nelerdir? Tanısı nasıl konulur? Tedavi yöntemleri? Nasıl önlem alırız? bir. Koronavirüs nedir? İlk olarak Çin'in Wuhan bölgesinde iki bin on dokuz yılı Aralık ayının başından görülüp bu bölgedeki yetkililer tarafından tanımlandığı için gayri resmi Wuhan koronavirüsü adıyla da bilinen koronavirüs, solunum yolu enfeksiyonuna neden olan ve insandan insana geçebilen bulaşıcı bir virüstür. Dünya Sağlık Örgütü tarafından virüsün resmi adı SARS-CoV iki, şiddetli akut solunum sendromu koronavirüs iki olarak belirlenmiştir. Dünya Sağlık Örgütü virüsün neden olduğu hastalığı tanımlamak için covid on dokuz terimini kullanmaktadır. otuz Ocak iki bin yirmide covid on dokuz Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel bir sağlık acil durumu ilan edilmiştir. on bir Mart iki bin yirmi tarihinde ise virüs pandemi, yani küresel salgın hastalık olarak ilan edilmiştir. iki. Virüs nasıl bulaşır? Virüsün insandan insana damlacık yoluyla ve doğrudan temas ile geçebildiği bilinmektedir. Öte yandan öksürük gibi yollarla yüzeylere yayılabilecek solunum damlacıkların da bir süre bulaşıcılık özelliği taşıdığı gösterilmiştir. Virüs solunum sistemine yerleşmektedir. Yapılan araştırmalar semptom göstermeden virüsü taşıyan kuluçka dönemindeki kişilerin de bulaşıcı olduğunu göstermiştir. Ancak kuluçka döneminden yayılma virüsün en etkili yayılma gösterdiği dönem değildir. Virüs hasta bireylerden öksürme, hapşırma yoluyla ortaya saçılan damlacıklarla ve hastaların solunum salgılarının temas ettiği yüzeylere dokunulmasından sonra ellerin göz, ağız, burun ve mukoza teması ile bulaşmaktadır. Elde edilen verilere göre kuluçka süresinin genellikle hastanın enfekte olmasından sonra iki ile on dört gün içerisinden gerçekleştiği yönündedir. Fakat yapılan gözlemlerde enfekte kişilerin pek çoğunun üç ile on gün arasında enfeksiyon belirtilerinin ortaya çıktığı tespit edilmiştir. üç. Belirtileri nelerdir? Yeni koronavirüs enfeksiyonu belirtileri arasında ateş, öksürük, nefes darlığı ve solunum güçlüğü bulunur. Daha ağır vakalarda enfeksiyon, zatürre, akut solunum yetmezliğine, böbrek yetmezliğine ve hatta ölüme neden olabilir. Koronavirüsün belirtileri arasından en sık karşılaşılan semptomlar birkaç gün boyunca devam eden yüksek ateş, baş ağrısı ve kuru öksürük olarak bilinmektedir. Fakat bazı hastalarda aşağıdaki semptomlar gözlemlenmektedir. Nefes darlığı, balgamlı öksürük, boğaz ağrısı, kas ve eklem ağrıları, mide bulantısı veya kusma, iştahsızlık, burun akıntısı, baş ağrısı, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi durumlar koronavirüsün belirtileri arasından yer alabilmektedir.
dört. Tanısı nasıl konulur? Yeni koronavirüsün tanısı için laboratuvar ortamından test yapılması gereklidir. Koronavirüsün kesin tanısı molekül testler ile gerçekleştirilir. Olası vaka tanımına uyan kişilerde alınabilecek boğaz sürüntüsü, balgam gibi örnekler üzerinden virüsün genetik materyalin tespit edilmesiyle tanı konmaktadır. P C R testi yapılmaktadır. Alınan örnekler, yapılan tanı testleri şu anda ülkemizde Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü, Ulusal Viroloji Referans Laboratuvarı'nda ve Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen Halk Sağlığı Laboratuvarlarında yapılabilmektedir. beş. Tedavi yöntemleri. Koronavirüs covid on dokuz hastalığının teşhis edilmesinin ardından hastalığın belirtilerini kontrol etmek için doktor kontrolünde ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçlar kullanılabilir. Çünkü aşı kullanımı ülke genelinden yaygın olmadığından dolayı ilaç ile önlem alınmaktadır. Hasta bireyin bulunduğu odaların neminin dengelenmesi, çay gibi sıcak içeceklerin tüketilmesi, ılık duşlar, boğaz ağrısı ve öksürüğün hafiflemesine yardımcı olacaktır. Bol sıvı tüketmek, dinlenmek ve düzenli uyku hastalığın belirtilerinin hafiflemesi için önemlidir. Ancak hastalığın belirtileri normal soğuk algınlığı sürecinden daha ağır seyretmeye başlarsa mutlaka uzman bir doktora başvurmak gereklidir. altı. Nasıl önlem alırız? Özellikle koronavirüsten korunmak için on dört kuralı uygulamalıyız. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayınız. Soğuk algınlığı belirtileri gösterilen kişilerle aranızda en az üç dört adım mesafe koyun. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnunu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından dönüşte ilk on dört gün evinizden geçirin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kıyafetlerinizi altmış ile doksan derece arasında normal deterjanla yıkayın. Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin. Maske takmadan dışarıya çıkmayın. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. Bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Bu tarz videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.